Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed. Tıbbul kulubi ve devaiha ve afiyetil ebdani ve şifaiha ve nuril efsar ve diyaiha ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ufevvidu emri ilallah innallah basirun bil ibad. Allahümme fehimna esrarel Kur'an ve vafikna li hizmetihi fi kulli an ve zaman. Şimdi Nisa suresi yirmi dokuzuncu yirmi dokuz, otuzuncu ve otuzuncu ayet devam ediyoruz burada. Bitirmemiştik. Şimdi kısaca ayetin genel mealini söyledik ve baş tarafında biraz durmuştuk. Şimdi ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, la te'kulu envalakum beynekum bil batili. Mallarınızı aranızda batıl yolla yemeyin dedi. Tamam. Şimdi burada mallarınızı yemeyin derken burada aranızda yemeyin, yani birbirinizin malını yemeyin. Tamam. Bununla beraber yani kendi malınızı da batıl yolla yemeyin. Bu da bunun içine dahildir. Çünkü kendi malında onun içinden birisidir. Başkasının malını batıl yiyemediğin gibi kendi malını da yiyemezsin. Çünkü birbirinizin içinde o birini sensin de aynı zamanda. Sen de birisisin. Dolayısıyla bu şumulün içine dahildir. Kendi malını da yiyemezsin, başkasının malını da yiyemezsin. Mali gayrı da yiyemezsin. Şimdi burada batıl yolla yemeyin dedi. Batıl yol neydi? Yani şer'an batıl olan yol. Şer'an batıl olan yok. Faizdir, hırsızlıktır, gasptır değil mi? Kumardır. Bunlar hepsi gayrimeşru şeyler. Ve batıla boşa harcamak, israf. Tamam mı? İsraf bu şekil. Bunu herhalde ikinci bir cihet olarak söyledim değil mi? Batıl israf manasında, israfen de böyle yeme, israf etmeyin diye. Bu, bu birinci aslında şer'i cihetin içinde bir kısım da sayabiliriz bunu. Şimdi e, unutmuştum, bir cihet daha var İbn Abbas'tan. İbn Abbas dedi batıldan murat evazsız, yani bedelsiz olarak yemeyin. Başkasının malını bedelsiz yemeyin. Bir bedelle olabilir ki işte ticarettir. Sen bir şey veriyorsun, o da bir şey sana veriyor. Bu böyle bir ivaz bedel mukabilinde olabilir. Yani sadece tek taraflı birinden malı alıp yemeyin. Tamam mı? Batılı bu şekil mana etti. İbn Abbas'ın bu tefsiri de çok güzeldir. İkinci kısımla o illa ile olan istisna, illa en tekune ticareten an teradin minkum, buraya uygundur yani. Aranızda rıza ile yapılan bir ticaret olması müstesna. Ticarette bedel vardır. Bir bedel ivaz karşılığında yapılan bir şeydir ya.
Şimdi bu da bir başka cihet. Şimdi tabii böyle olunca bunun içinde şeyler de var değil mi? Şimdi bedelsiz yemeyin dediğinde hibeler var, sadakalar var. Bunlar da şey, bedelsiz olan bazı şeyler, e, yollar ki bunlar helaldir, meşrudur. Bunlar zaten şey icmayla sabit. Şimdi nasıl oluyor o zaman? Ticaret bundan istisna edildi. Yani diğer kısımlar haram gibi anlaşıldı. O hükmün içinden bunlar tahsis edildiler. Tamam mı? Yani hibe gibi, sadaka gibi bazı cihetler bunda tahsis edildi. Şimdi şöyle anlatayım. Bu ayet şimdi aslında bak okurken rahat, güzel anlaşılıyor. Ne dediğini anlıyorsun ama şimdi ayete dikkat ettikçe ayet şey oluyor. Nasıl diyeyim? Böyle çetinleşiyor. Dallanıp budaklanıyor. Müteaddit böyle vecihler çıkıyor. Ee, buradan da zaten ayetin icazı gözüküyor. Şimdi dikkat edelim buraya. Şimdi dedi ki mallarınızı batıl yolla yemeyin. Bir. İlla istisna etti. İlla en tekune ticareten an teradin minkum. Rıza şartıyla, bir iki tarafın rızası şartıyla bir ticaret olması müstesna. Şimdi bunu istisna etti. Şimdi dediğim gibi burada bir müşkilat şimdi ilk bakışta düşünülüyor. Başka istisna etti, hasretti ama ama burada başka helal olan yollar da var. Ticaret haricinde helal olan bazı yollar var. Öyle değil mi? Şimdi bu nasıl oluyor? Burada dikkat edilecek şey şu. İstisna burada hangi çeşit istisnadır? Şimdi anlatacağım istisna muttasıl mı, munkatı mı? Bununla beraber istisna ne manada? Nerede istisna ediliyor? İkincisi, şey, üçüncü bir nokta da batıl kelimesi. Bil batıl. Müstesna minhu da birinci kısımda bil batıl kaydı var. Bu kayda dikkat edin. Olayın yani püf noktaları buraları. Şimdi evvela şunu diyeyim. Bak Arapçada hasrın birkaç yolu var. Hasr dediğimiz şey hükmü bir şeye hasretmek, has kılmak, mahsus kılmaktır. Hükmü mahsus kılmak. Bunun yolları var. Yani mesela takdim yapar. Mesela İyyâke na'bud gibi. Na'buduke yerine ibadet ederiz sana yerine K'yi baş taraf alıp İyyâke na'bud. Sana ibadet ederiz. Öne aldı. Yani başkasına değil. İbadetimizi yalnız sana yaparız. Başkasına yapmayız. Hasretti hükmü. Tamam mı? Veya innema getirebilir. İnnema ile hasredebilir. Ancak demektir. Mesela innemel müminune ihvetun. Müminler ancak kardeştir. Ne demek? Yani kardeşten başka bir şey değil. Yalnız kardeş. Kardeşliği ne yaptı? Hasretti. Müminler ancak kardeştir. Hasrı anladık mı bu? Şu hasırların başka yolları da var. En güçlü yolu, hasrın en büyük güçlü yolu istisnadır. Tamam mı? İstisna etmek. İlla ile istisna etmek. Mesela la ilahe illallah. La ilahe. Hiçbir ilah yok. Yani ilah cinsinden hiçbir şey yok. İllallah. Allah müstesna. İl, uluhiyeti yalnız Allah tahsis etti. Ondan başka ilahlığı bütün ilahları reddetti. Bak, hasretti. Tamam mı? Hasrın en güçlüsü illadır. Şimdi şurada hasır var mı? Var. Ama nasıl şimdi oluyor? Bu hasrı nasıl oturtacağız buraya? Tamam. Şimdi sorunu anladık mı biraz? Geldik. Şimdi istisnanın da iki kısmı var. Birincisi istisnai muttasıldır. Asıl olan istisna bu. Yani muttasıl demek illanın iki tarafı var ya, birinci taraf müstesna minhu, kendisinden istisna edilen şey. İkinci taraf illadan sonraki müstesna, istisna edilen şey. Şimdi müstesna, müstesna minhudan bir parça, bir cüz olur. Onun efradından olur. İstisna muttasıldır. Yani sürekliliği var, bağı var, devamı var. Mesela la ilahe illallah. Allah'tan başka ilah yok. La ilahe müstesna minhudur. İllallah müstesnadır. Allah o da ilahtır. Değil mi? İlah cinsinden Allah'tan gayrı hepsinin nefyetti. Bu ispat edildi. Asıl olan istisna bu. Ama bir de istisnai münkatı var. Arap bazen o müstesna minhu cinsinden olmayan bir şey de istisna ediyor. Onun suretine benzeterek, istisnai muttasıla benzeterek. Mesela der ki, mesela e, şimdi en çok verdikleri misal budur. Mesela kitaplarda ilk hatıra gelen ca'el kavmu illa himaren. Yani o topluluk geldi, insanlar geldi ancak eşek gelmedi. Eşekleri gelmedi. Şimdi halbuki himar eşek kavme ait, kavimden sayılmaz.
Değil mi? O grubun içinden değil. Yani kendi içinden değil. Ee, illadan sonraki kısım evvelkinden bir biri değil. Onun için bu gerçek manada istisna değil. Munkatı istisna. Sureten istisnaya benzetilmiş. Buna istisna-i munkatı denir. Burada istisna lakin manasındadır. Lakin. Yani şunlar geldi. Mesela ca'el kavmu lakin himar. Lakin eşek. Bir eşek. O gelmedi. Tamam mı? Bu lakin manasındadır. İstisnai muttasılda da birinci kısım asıl olan istisna hasrediyor. Ama bazen hasır yani aslında hüküm tamamen ona münhasır değilken iddiaen sanki ona münhasırmış gibi de ifade edilir. Bak bu bir belagattir. Söz sanatı zaten normal sıradan söz beliğ olmaz. Beliğ olan söz sıradanlıktan çıkacak. Bazen kişi iddiaen sanki ondan başkası yokmuş gibi söyler. Yani mesela şimdi hemen evvel emirde hatırıma gelen meşhur mesela La feta illa Ali. Ali'den başka yiğit yok. Yok mu yiğit? Var. Ama yani güya orada bir mübalağayla iddiada bulunuyor. Güya yani onun gibisi yok. Yiğitlikte ne kadar vasıf varsa o hepsini içinde tutmuş. Yani ondan başka yok. Biz de mesela Türkçe'de böyle bunu çok kullanırız hasr için. Ya dersin ki ya işte mesela kitap budur ya. Yani tefsir aha bu, bu buna tefsir derim. Tefsir bu. Yani budur demek yani başkası değildir demek istemiyor. Yani bütün kemali bunda toplamış demektir. Yani demek ki bazen hasr hakiki manada hasr olmadığı halde ama kemali ifade için bazen böyle söylenebilir. Oldu mu şimdi bu cihetler? Şimdi bunlar üzerine söylüyorum. Burayı anladıysan bu diyeceklerimi anlarsın. Şimdi bir kere ayete dikkat edelim. Ayette istisna muttasıl mı munkatı mı? Dedi ki mallarınızı aranızda batıl ile yemeyin. Ancak ticaret müstesna. Ticaret batıl yeme cinsinden midir? Şimdi eğer bir batılı demeseydi, aranızda birbirinizin malını yemeyin, ticaret müstesna deseydi, o zaman diyebilirdin ki ya hibeler var, diğer şeyler var, miras var, sadakalar var. Değil mi? Bu sorulabilirdi. Halbuki birinci kısımda dedi ki batıl yolla yemeyin dedi. Gayrimeşru bir şekilde yemeyin. Ticaret zaten meşrudur. Ticaret gayrimeşrular içinden birisi değil ki ondan istisna edilmiş olsun.
Eğer bil batıl kelimesini kullanmasa olurdu bak, bu bil batıl mühim. Dedi ki batıl yolla yemeyin. Tamam. İlla en tekune ticareten an teradin minkum. Dolayısıyla bu istisnai munkatıdır. En güzel izah budur. Bu istisnai munkatıdır. Lakin manasındadır. Lakin batıl yolla yemeyin. Gayrimeşru hiçbir şekilde yemeyin. Ancak lakin istidrak yapıyor burada. Sade bunu söylüyor. Diyor ki ticaret, iki tarafın rızasıyla olan ticaret bu müstesna. Bunu da yiyebilirsiniz. Bunun haricinde yiyemezsiniz demek istemiyor. Onlar hakkında sükut etti. Meşru olanlar tamam. Ayet mücmeldir. Batıl olduğunu söyledi. Batıl yemeyin dedi. Hangileri batıl onu diğer ayet ve hadislere havale ediyor. Anladınız mı? Özellikle ticarete teşvik ediyor. Peki böyle olunca istisnai munkatı lakin yerine, yani istisnai munkatıyla istisna ile getirip sureten istisnai muttasıla benzetmesi ne içindir? O üslupta söylemesi ne içindir o zaman? Tamam. Oradan murat o ticarete teşvik, ticaretin haricindekilerden bir derece uzak durmaya teşvik içindir. Mümkün olduğunca. İnsanların mallarını mümkün olduğunca yeme. Mümkün olduğunca o sadaka, hibeler onlardan da mümkün olduğunca uzak dur. Hevesli olma bunlara. Anlaşıldı mı? Ticaret, ticaretle birbirinizin malını ticaretle yiyebilirsiniz. Buna teşvik içindir. Özellikle bunu şey yapıyor. Tamam mı? Yani Allah'ın kelamında bir açıklık yok ha. Yani batılı yeme dedi. Tamam. İstisna suretinde getirdi. Dedi ki ancak ticaret müstesna. Şimdi mesela Üstad Hazretleri hediye almadı. Niye hediye almadığını ikinci mektupta şey yapıyor değil mi? İzah ediyor. Yani bazı diyorlar ki ya hediye almak sünnet değil mi? Hediye almak sünnet değil. Hediyeleşmek sünnettir. Tehadu tehabbu. Hediyeleşin. Tehadu hediyeleşmekten müşareket babı. Karşılıklı hediyeleşmektir. Yani hediye alın, halkın hediyesini alın değil. Siz de bir şey verin. Yine ayette ve izâ huyyitum bi tahiyyetin fehayyu bi ahseni bi ahsene minha ev rudduha. Eğer bir hediye, bir manası budur ayetin. Bir hediye size verilirse, hediyeleşirseniz ondan verilen hediyenin misli veya daha güzeliyle veya misliyle mukabele edin. Hiçbir imkanın yoksa hediyede dua edersin veya sadaka alan da imkanı yok ona ama en azından ne ayet ve hadisler var. Duayla mukabele edilir değil mi? Karşılığında bir dua yapılır onun mukabili.
Yani mukabilsiz insanlardan bir şey almaktan uzak durun. İşte İbn Abbas'ın o başta dediğim bil batıl, mukabilsiz, ivazsız yemekten nehyetmesi tefsiri ne kadar güzel yerinde olduğu anlaşılıyor. Değil mi? Üstad hediye kabul etmemesinin sebeplerini beyan etti. Şimdi şeriatı bilmeyenler hemen böyle bakıyorum acele itiraz ediyorlar. Ya neden hediye almamış? Ya öyle hediye öyle senin bildiğin gibi değil. Öyle etrafta söylendiği gibi değil, öyle hemen herkesten her hediye alasın. Bazı hediyeler var rüşvet sayılır. Bazıları mekruhdur. Hele ulemanın hediye alması o, o çok daha şey tehlikeli. Bazıları yani mesela kadıdır. Kadıların yani kazıların, hakimlerin bunların hediyesi, idareciler bunlar bunların hediyesi zaten caiz değil. Sultanlar hediye alamazlar, rüşvettir. Alimlerin hediye almasında ihtilaf var. Bazı alimler mutlak o da rüşvettir, caiz değildir demiş. Bazıları şey caizdir demiş ama şartlarınca. İlmi bir geçim vasıtası yapma ithamı altında kalmadan, halkın yanında müttehem olmadan, değil mi? Veren Allah için vermek şartıyla. Üstad bütün bu şartları anlatıyor. Öyle şey olur mu? Adam diyor ki, diyor Üstad bak ben diyor bu zamanda diye hediye verenler çoğu diyor işte sal, salahat niyetiyle benden işte dua kazan, dua almak için filan şey yapıyor. Beni salih bilerek öyle gelip veriyor diyor. E bana pahalıya satıyor diyor şeyini verdiğini. Allah için değil ki. Benim makam sahibi büyük salih bizzat belliyor. O şekilde veriyor benden. E diyor ben de kendimde öyle bir şey görmüyorum. İmam şey e, İbn Hacer diyor ki salahat niyetiyle sana verilen bir şey eğer, eğer salih değilsen almak haramdır diyor. E diyor ben üstad kendimi salih bilsem salih olmadığımın delili. E salih bilmesem zaten onu alamam. Yani verdiği bir hediyeyi de şey sahibi pahalı satıyor diyor bu zamanda insanlar. Allah için vermeden hele minnet altında kalınarak yapılabilir mi? Kendinizi onun için bedelsiz insanların bir şeyini yemekten uzak tutun. Tamam. Ticaret. Bu müstesna. Bu da insanların malını yemektir. beş lira bir şeye yatırıyorsun. beş liralık bir mal götürüyorsun. altı liraya satıyorsun. Değil mi? Bu da onun almasıdır. Allah-u Teala bak her canlıya bir rızık tayin etmiş. İnsanın rızkını da birbirinden vermiş. Her canlı alemden beslenir. İnsanın ekser rızkı ticarettedir. Onda dokuzu.
Birbirindendir. İnsanın rızkı öyledir. Ticaretledir. Onun üzerine kuruludur. İnsanın hayatının şeyi o. Garipçe bak olaya böyle bir yukarıdan geniş çapla bir bakın. Rabbi Zülcelal her aleme rububiyetiyle bir kanun vaz etmiş. İnsan aleminin kanunu ise ticaret üzerine durur. Onun için ne kadar önemli. İlk bak ayette şeyde bununla başladı meseleleri değil mi? O kadınlarla ilgili şeyden sonra buraya geçti. Burada birbirimizden besleniyor. Birbirimizden istifade ediyoruz. Tamam mı? Ticaretle buna Allah-u Teala izin verdi. Normalde bak başkasının malından izin verilmezdi buna şeriatın genel kurallarına göre. Ama burada özel bir durum var, zaruret var. Ticareti şeyi Cenab-ı Hak serbest etti. Tamam. Şimdi istisna munkatı dediğimizde bir sorun var mı? Bir sorun yok. Lakin manasındadır. Öyle bir hasır yok. İstisna suretinde gelmesi buna işaret. Ticarete özellikle teşviktir. Diğerlerinden bahis açmıyor. O özel bazı durum. Veya diyebilirsin ki evvelki, evvelki yani konu ticaretle ilgili şey, ticari böyle şey meselelerle ilgilidir. Yani ticaretinizde ticaretle yemeyin, ancak ticaretiniz iki tarafın rızasıyla meşru yolla olursa, ticarette batıl yolla yemeyin derseniz diyebiliriz. Böyle de bir izah var. Bu ayet başındaki yani mutlak olarak tüm mallarla ilgili değil, sadece ticaretle malikiyet, mülk sahibi olmakla ilgilidir. Orada batıl yolları men etti, sadece anteradin minkum, şer'i ölçüde iki tarafın rızasıyla, ikrah ve cebir olmadan, dolandırma olmadan bu şekilde yapılan ticareti istisna etti. Böyle de dersen yine hibe ve sadaka gibi konular şey haricinde kalır. Mevzu haricinde kalır. Bir sorun olmaz. Tamam. Şimdi şeyde bir de istisna muttasıldır denirse şöyle bir izah yapmış o muttasıldır diyenler. Diyor ki ayet ticaret haricinde, meşru dairedeki ticaret haricindeki bütün bütün hepsini bedelsiz yemeler, bedelsiz olarak insanların malını yemeyi her türlüsünü haram etti.
Ondan sonra böyle diyen alimler iki şekilde izah ettiler. Bazıları dedi ki bu hüküm nesk oldu. Sonra hibeler ve diğer yollarla hüküm nesk oldu. Bazıları taksis veya taksis edildi. Ona nesk de değil de taksis diyelim. Ne, taksisi de nesk olarak sayanlar var. Yani içinden istisna edildi hüküm sonradan böyle dendi ama buna çok gerek yoktur. Çok şey değil yani kuvvetli değil. Tamam, diğer şey izah daha rahattır. Şimdi şeyde gördüm İmam Bukai güzel bir şey söylüyor. Bak bu faydalıdır. Diyor ki bu ayet muttas, munkatı iken muttasıl suretinde gelmesi. Diyor Kur'an-ı Azimüşşan'da böyle çok var. Bütün o munkatı olup da muttasıl suretinde gelenlere dikkat et. Lafızlarına, kullandığı harflere dikkat et. Burada diyor çok manalar bulursun. Böyle büyük hikmetler var. Bir e, o üslubuyla, yani bir nevi müstetbaat gibi bazı manalar ifade etmek için o surete koyuyor. Bu da çok ince bir şey. Onu da diyeyim yani hoşuma gitti. O şöyle. İlla tamam burada lakin manasında istisna munkatıdır. Ama lafı sureten bunu söylerken başka bir şey söylüyor aslında. Yani şeyle, üslubuyla, kelamın kalıbıyla bir şey söylüyor. Diyor ki la tekulu envalakum beynekum bil batıl. Malınızı batıl ile yemeyinden murat. Yani dünya hayatına, dünya hayatında yiyerek, içerek malınızı zayi etmeyin. Allah-u Teala size bir sermaye vermiş. Tamam mı? Burada dünyalık her ne olarak kullanırsanız bu batıldır. Batıl olan bu dünya. Yani fanide kullanmayın. Sar, bunu zayi etmeyin. Tamam mı? Ancak onunla bir ahiret ticareti yapın. Yoksa malınızı yiyip bitirir, tüketirsiniz. Kelamın üslubunu ona benzetti ki diyor. O telmih ile bu manayı söylesin. Ey iman edenler, mallarınızı batıl ile yemeyin. Yani kelamın kalıbı itibariyle, ha iyi anla burayı. O şey değil, manayı sarih değil. Kalıbı, üslubu itibariyle müstetbaat denir buna. Müstetbaatı itibariyle diyor ki ey iman edenler, mallarınızı tüketip yiyip tüketip bitirmeyin. Boşuna yiyip tüketmeyin. Boşuna tüketme. Batıl kelimesi ona baktı. Nasıl boş olur? Allah'ın rızası için, şer'i yolda ve rıza ilahi için uhrevi ticaret haricinde neye sarf edersen, dünyanın zevkü safhasına, fani zevkler için sarf edersen hepsi batıldır. Gidiyor. Ancak bir ticaret yapın.
Bir ticaret illa en tekune ticareten an teradin minkum. Bir teraziyle, teradi, teradi yani rıza ile, terazi demeyeyim Türkçe'de, terazi başka anlamda. Teradi, rıza manasında, yani Cenab-ı Hakk'ın rızasına uygun bir şekilde kadere rıza göstererek bir ticaret yapın. Bu da güzel bir şeydir. İstitbatı cihetiyle manadır. Bu ayet burada kalayım yine. Ayetimiz bitmedi. Devam edeceğiz. Burası tamam oldu mu? Yani basit gözükür ama ayet aslında şey ha, böyle dikkat ettin mi? Şey, müşkilatı var, oradan sırlar çıkıyor. Oldu mu? Peki. Toparlayabildiğim bu. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin.